Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Subhanallah.
Sizlere Neyzen Baba'dan bir şey söyleyeceğim.
Sedat Peker.
Bir saniye, bir saniye. Anlamakla aşina değilsin ey tebakı külleyi.
Ya ses kaydı aç. Ya bir dakika, sesini aç.
Ömrün boyunca bülbül diye kovalarsın koskocaman leyleği kıymetli kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz?
Kızım ses kaydı açmış.
Ne yapıyorsunuz Omegle'de?
Ses kaydı.
<laughs> Ne oldu kıymetli kardeşim? Pembe şapkalı kardeş. İnanmadın mı?
<laughs>
Lan! Pembe şapkalı burada mısın? Burada kala yoklama alırım. Vallahi yok yazarım. Tuvalete gitme.
Bir şey diyemiyorum şimdi öldürürsün falan diye.
Hiçbir şey olmaz kıymetli kardeşlerim. Korkmayın. Bizi hep korkuyla bastırdılar. Biliyorsunuz doğduk anadan kork. Okula gittik öğretmenden kork.
Öğretmenden kork.
Artık biliyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Çok güzel sohbetiniz vardı. Yüce Allah'ıma emanetsiniz.
Bak bu dayı bak. Tipinden belli cinayeti var bak. Bak görüyor bak.
Hmm, kesin.
Bak boynu falan hep.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
O takım. Aşık oldum ya.
Teşekkür ederim kıymetli kardeşim.
Ben seni gördüm Instagram'da.
Eyvallah. Nasılsın, iyi misin?
Abi dur bir dakika. Dur bir dakika. Abi bir dakika dur lütfen.
Durdum buradayım kıymetli kardeşim.
Bir dakika dur abi. Yeteneğine hayran kaldım. Lütfen gitme abi, bokunu yiyeyim. Abi bunu kaydetmem lazım yoksa çok kötü olur benim için.
YouTube'dan izlersin kıymetli kardeşim.
Abi. Oy abi be. Abone geliyor. Abone geliyor abi. Ben abi be.
<laughs> Eyvallah.
Oo, yalnız abi çok ünlüsün. Abi video çıkacağım. Video çıkacağım. Çok mutluyum şu an. Ciddiyim, ilk defa bir tane daha çıkmıştım ama bir tane abi var ya. Video videodayım galiba şu an, çıldırıyorum. iki on bir Ege alt tire on iki on bir.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, Ege alt tire on iki on biri takip edin. Yüce Allah'ıma emanetsiniz.
Yes abi. YouTube kanalındayım abi. Allah'a emanet abi.
Eyvallah.
Oo, seri köz getirelim abime.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Harbi
Allah rızası için.
Kıymetli kardeşlerim,
Harbi lan.
Yapıyor yapıyor.
Sessiz ol.
kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Sessiz ol. Abi yapar mısın ya?
Ulan daha ne yapayım?
Abi kralsın.
Eyvallah. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Sana ne?
Arkadaşlar öyle enteresan tipler var ki yemin ederim ben çok şaşırıyorum ya. Vallahi çok şaşırıyorum.
Kıymetli kardeşim, kıymetli dostum, nasılsın, iyi misin?
Video izletiyorsun ibne.
Video mu?
Kanka ben sen bugün videonu izledim lan.
<laughs> Sen beni video mu sandın?
Vallahi video sandım bak, bu yarım saat önce videonu izledim.
<laughs> Ben de diyorum neren video benim?
Ulan yemin ederim yarım saat önce videonu izledim.
Kıymetli kardeşim, ayıp ettin ya.
Köpek tasmasıyla gezdireceğim sizi. <laughs> Eyvallah.
Yüce Allah'ıma emanet.
Yemin ederim bak yarım saat önce videonu izledim.
Eyvallah. Bari, bari takip et.
Biraz ya. Direkt sövdüm bak mesela, anladın mı?
Ben de şaşırdım.
Video açmış.
Ben de şaşırdım.
Ben de şaşırdım. Eyvallah dostum, muhabbetin bol olsun.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Aynı Sedat Peker gibi okulda, okulda git, hocadan kork. Okula git, hocadan kork.
Kıymetli kardeşim, kıymetli dostum, nasılsın, iyi misin?
Bu video değil değil mi şu an?
Yok kıymetli kardeşim, video değil.
Yemin et.
Benim kıymetli kardeşim.
<laughs> Ben seni tanıyorum.
Video diyen ikinci kişisin. Valla.
Dur dur. O İngilizcen efsane ya.
Eyvallah kıymetli kardeşim.
Yemin ederim ona gülmekten öldüm.
My dear brother and my dear follower, as we promised.
Fotoğraf çekip arkadaşıma yollayabilir miyim?
Yolla, yolla kıymetli kardeşim. Ben de seni videoya koyacağım.
Çok iyi ya. O nasıl denk geldi ya. Daha bugün izledim bir de. <laughs> Çok iyi ya.
Okey.
Ama çok güzel olmuş ya. Vallahi o İngilizce olan.
Eyvallah. Sizin gibi beğenenler kıymetli kardeşlerim beni takip ederse inşallah güzel yerlere geleceğiz. Allah sizden razı olsun. Yüce Allah'ıma emanetsiniz. Nasılsın, iyi misin?
Sedat Peker misin oğlum, sen kendine ne yaptın lan? Ne
Evet kıymetli kardeşim. Kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Abi Sedat Peker'e bir şey anlatmak istiyorum.
Anlat kıymetli kardeşim.
Abi ya vallahi sesin yemin ederim Sedat Peker'e.
Eyvallah kıymetli kardeşim, adamsın.
Şimdi, şimdi sen otelde çalışan ol, tamam mı? Barmen.
Evet.
on yedi yaşındayım. Bana hiç alkol verir misin, vermez misin?
Vermem kıymetli kardeşim. on sekiz yaşında olmazsa...
Kanka ya Sedat Peker abi bir konuşsana ya.
Niye vermiyorsun?
on sekiz yaşından küçüklere alkol yasak.
Dur dur Allah için bir sus, bir konuşsana Allah için, video çekiyorum bak.
Kıymetli kardeşim, kıymetli dostum, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, sağ ol sen.
Eyvallah kıymetli kardeşim. Her zaman olduğu üzere biz de çok iyiyiz.
<laughs> Sedat Peker'le karşılaşmış gibi oldum ben.
Eyvallah kıymetli kardeşim.
Kardeşim,
Bir şey diyecek misin? Var mı söyleyecek bir şey?
Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Yüce Allah'ıma emanetsin. Kıymetli kardeşlerim, Merhaba. <laughs> Kıymetli kardeşim, kıymetli dostum, nasılsın, iyi misin? İyi misin kıymetli kardeşim?
İyiyim desem hapis öldürülür müyüm?
Bir şey olmaz, merak etme. Ben arkandayım.
İyiyim. Sen nasılsın?
Eyvallah. Eyvallah kıymetli kardeşim.
Peker Bey.
Bizler de çok iyiyiz.
Sinirim bozuldu bir de.
Ne anladın? Söylediğimde ne anladın?
Anlamadım. Çok haklısın bence.
Anladın mı? Eyvallah. Adamsın. Yüce Allah'ıma emanetsin. Kıymetli kardeşim, kıymetli dostum.
Aa abi sen senin Instagram'da videonu gördüm galiba. Sen
Evet kıymetli kardeşim. Sen bana oradan sövmüştün. Sen bana oradan sövmüştün. Ben seni buldum.
Hayır abi ben söylemedim sana. Ben başka bir...
Yemin et.
Vallahi sana söylemedim abi ben.
Eyvallah, yüce Allah'ıma emanetsin.
Abi sana o zaman bir şov yapabilir miyim? Madem beni o kadar seviyorsun sana bir şov yapabilir miyim?
Yap bakalım.
Kalemle.
Devam devam. Öf.
Bir kelebekle yapayım abi bir saniye.
Yemin ederim çok güzel performans. <laughs> Muhteşemsin kıymetli kardeşim. Seni de Instagram'a koyacağım, tamam mı? Kıymetli kardeşim, yüce Allah'ıma emanet.
Sana, sen de abi.
Adam yetenekliydi arkadaşlar. Vallahi on numara beş yıldızdı yani. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım.
Dayı.
Nasılsınız?
Oo.
Oğlum bu ünlü lan Instagram'daki ünlü.
Değerli. Değerli. Siktir git.
Allah belamı versin. Yusuf mu ne bir şey ismi.
Evet kıymetli kardeşim, evet doğru.
Amına Değerli arkadaşlar.
Kıymetli kardeşim, kıymetli dostum, nasılsın, iyi misin?
Seni Instagram'da gördüm.
Eyvallah kıymetli kardeşim. Herkes de aynısını söylüyor.
Bu ses bir yerden çok tanıdık geliyor madem.
Sedat Peker'i tanımıyor musun?
Ha doğru lan. Oğlum. Vallahi sonradan geldi aklıma.
Kıymetli kardeşim, kıymetli dostlarım.
Ben seni Instagram'dan gördüm.
Eyvallah kıymetli kardeşim.
Hadi Allah'a ettim tabii ettim.
Takip de ettin mi? Yoksa küfür mü ettin? Adamsın. Seni de koyayım mı videoya?
Koy kafana göre.
Adamsın. Yüce Allah'ıma emanet.
Onu oradan kaldır.
Onu oradan kaldır.
Hadi.
Kıymetli kardeşim, kıymetli dostum.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Allah razı olsun, bizler de iyiyiz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ama sesiniz gelmiyor ha.
Gelmiyor. Bak mükemmel dedi, ben orada anladım. Adamsın. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Bir dakika dur, bir de ben deneyeyim.
Dene bakalım.
Kıymetli kardeşlerim.
Lan!
Lan!
Mükemmelsin kıymetli kardeşim.
Bir dakika bekle, e, birkaç tane daha taklit yapacağım ben.
Yap bakalım.
Benim ülkemin bayrağı bilene farklı bakıyor. Ey güzel kardeşim, sen kimsin? Sen kimsin? Bizim ülkemiz hakkımızda Erman Hoca var.
Yap yap, onu da yap.
Şimdi bir dakika. Hoca bakıyorsun.
<laughs> Süpersin.
Ama hoca ne yapıyor? İyi akşamlar dilerim.
Aga mükemmelsin. Mükemmelsin. Allah cezası.
Abi sen YouTuber falan mısın?
Evet evet.
İyi günler dilerim abi.
Eyvallah. Yüce Allah'ıma emanet.